Bunlardan birisi kocaman ve çok görkemli bir saray. O kadar büyük bir saray ki burası, insan saatlerce gezse bitmez. Bitmediği gibi gezenlerin ayakları yorulur. Tam 150 odası var. Diğeri halkın toplandığı meydan. Burada sizin evinizin yakınlarında görebileceğiniz dükkanlar var. Sonra işte şurada gördüğünüz yerde bir terzi dükkanı. Burada terzilerimiz var. Bunlar çok akıllı terziler. Ama akıllarını hep iyi işler yapmak için çalıştırmıyorlarmış. Neyse, ben şimdi size daha fazlasını anlatmayacağım. Birlikte izleyip ne olduğunu göreceğiz.
Of of, bugün ne giysem acaba? Of sevgili ayna, şişman gösterdiğinde beni, sevmiyorum hiç seni. Ay aman ne yana gitsem, şöyle mi dursam böyle mi? Ay buradan göbeğim aynaya sığmıyor. Olsun, ben kralım. En güzellerini yaparlar bana. En yapışanları, yok yakışanları yani. Çok yapışan dar olunca göbeğim benden bir adım önde gidiyor sanki. Aha, çok esprili ve zeki bir kralım ben. Ama bu göbek hep şeyin suçu. Yemeklerin. Ay yok, onlar hep lezzetli. Ama aşçı o kadar lezzetli yapmasa inanın yemem. Evet, aşçının suçu. Tamam, durun bakalım. Onu cezalandıracağım. Beni çok şişmanlatıyor.
Merhaba kralım. Ne giyeceğinize karar veremediyseniz size yardımcı olabilir miyim?
Hayır, daha karar vermedim sevgili.